Efendiler, beyefendiler, Turkish Player ekranlarında yepyeni bir Manor Lord rehberiyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle beraber oyunda para nasıl kazanılır, para kazanırken neler yapmalıyız ve hangi şekilde para kazanabiliriz, bunların hepsini göreceğimiz, hatta bonus birkaç tane de bilgi vereceğim bir rehber bölümü olacak arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet sevgili dostlar, lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmadan hala yüzde yetmiş beş izleyicimiz var. Yani izleyenlerimizin yüzde yetmiş beşi abone değil. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Sizler bize abone olduğunuzda bizim erişimimiz artıyor, insanlara ulaşımımız artıyor. Dolayısıyla emeğimizin karşılığını bir tık olsa da almış oluyoruz. O yüzden abonelik bizim için çok önemli arkadaşlar. İlk olarak oyunda iki tane para birimi var. Bunu anlamamız çok önemli. Bir tanesi bölgesel zenginlik. Bu bölgesel zenginlik sizin şehrinizin, yani o bölgedeki bir spesifik bölgedeki town'ınızın parası. Yani siz bu parayla ticaret yapabilirsiniz, hayvan alabilirsiniz, dükkanları geliştirebilirsiniz gibi şeylerin hepsinde kullanabileceğiniz para. Bir diğer para da hazine paramız sevgili arkadaşlar. Hazine parası da bildiğiniz üzere birçok yolla elde edilebiliyor. Vergiyle elde edilebiliyor, savaşlarda kendiniz alabiliyorsunuz veya şehrinize gönderebiliyorsunuz gibi gibi durumlar var. Ama bu vergi bile aslında sizin bölgesel zenginliğinizden aldığınız yüzdeyi anlatıyor. Bakın gelip manor'ınıza tıklayıp vergiler dediğiniz zaman arkadaşlar toprak vergisi mesela yüzde on, yani bölgesel zenginlik üç bin altı yüz elli beş ise üç yüz altmış beş gold buradan benim hazineme gidecek oluyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle atlamayın, bu bilgiyi vereyim. Toprak vergisi tamamen sizin bölgesel zenginliğinizin içinden alacağınız yüzdeyi hazineye aktarıyor ki bu birçok town'unuz olduğunda ortalama böyle üç yüz altmış üç yüz altmış üç tane town'unuz olsa zaten ayda bir K bir K para getirir ki bu parayla da biliyorsunuz ki mahiyet şeklinde askerler alabiliyoruz veya çeşitli askerleri kiralayabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki parayı da bu tarz yerlerde kullanıyoruz ve gelişimde yeni bir şehir aldığınızda oraya üst inşa etmek için kullanabiliyorsunuz. Şimdi parayla ilgili sıkıntıyı aştıysak arkadaşlar, ha vergilere girmişken şunu da söyleyeyim. Burada bakın bir de nüfus karşılığında kiliseye verilen fazladan yiyecek. Yani sizin yiyeceğiniz fazlaysa mesela burada ortalama kiliseye bir yüzde on verdiğinizde size kilise yavaş yavaş nüfus vermeye başlıyor. Aynı orta çağdaki sistem yani. Siz e, papazları doyurdukça papazlar sizi seviyor ve size nüfus kazandırıyor gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla yemeğiniz fazla olduğu zaman kiliseye de mutlaka yemek vermeyi unutmayın. Yemek vergisi vermeyi unutmayın. Size durduk yerde ortalama nüfus getirecek bir sistem oluyor. Oldukça başarılı. Evet arkadaşlar, Manor Lords'ta para kazanmanın birçok yolu var. Ben size ilk yoldan bahsedeyim. Hem de bir aslında size ev sistemini de anlatmış olayım. Şimdi tımar arazilerimiz birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviyelerde aslında dükkan olarak karşımıza çıkıyor. Yani tımar arazisi üçüncü seviye yazmıyor da siz orada hangi dükkanı yaptıysanız onu görmüş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar birinci Seviyeyi ikinci seviyeye çıkardığınızda ikinci seviye tımar arazileri her ay aile başına bir bölgesel zenginlik sağlar diyor. Gördünüz mü? Yani burada eğer bizim iki tane ailemiz varsa, mesela ikinci seviye olana gidelim. İki ailemiz var. Dolayısıyla iki bölgesel zenginlik her ay bizimle buluşuyor olacak sadece bir evden. Aynı şekilde tımar arazisi seviyesini üçüncü seviyeye yükselttiğinizde ise bölgesel zenginlik her aile başına iki oluyor. Yani biz burada bu şekilde yükselttik ve barınan aile sayımız dörde çıkıyor. ikiden ortalama bir ev size sekiz bölgesel zenginlik vermiş oluyor. Üçüncü seviye evlerinde her birinden sekiz zenginlik aldığınızı düşünebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar dikkat ederseniz bu evlerin bazı ihtiyaçları ve imkanları var. Mesela birinci seviyede sadece işte yiyecekte iki tane olması yeterli. İkinci seviyede artık üçüncü seviyeye geçmek için üç çeşit yiyecek ve iki çeşit giyecek istiyor. Bunları sağlayabiliyorsunuz ve üçüncü seviyede de zaten son seviye oluyor. Onlar da dört çeşit yiyecek, iki çeşit giyecek istiyor diyebiliriz ki ikinci seviyeden sonra zaten inanç ve han arzı da üst düzeye çıkmış oluyor. Şimdi askeri ekipmanlardan aslında burada da bahsetmem gerekiyor. Bazılarını soruyor çünkü. Ya benim burada adamlarım var, bunlar niye giymiyor şeklinde. Şimdi arkadaşlar ilk seviye evlerde genelde askerler burada kafalı kılıç, yay gibi şeyleri kuşanıyor. Kalkan gibi şeyleri kuşanıyor. İkinci seviyeye geçtiğinizde artık üzerlerine zırh almaya başlıyorlar arkadaşlar. Üçüncü seviyeye geçtiğinizde de en üst kalite zırhları giymeye başlıyorlar ve kendilerini fulluyorlar. Yani sizin ordunuzun olması, birinci seviye evlerde olması zırhlarınızın giyileceği anlamına gelmiyor. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken ikinci ve üçüncü seviye evlerinizin de sayısını arttırıp ordunuzdaki askerlerin hep bu evlerden bulunduğundan dolayı arkadaşlar bunları giymesini sağlamak. Askeri ekipmanlar da dediğim gibi bu seviyeye göre dağılıyor arkadaşlar. Bunu atlamayın. Aslında size pasif olarak en güzel parayı kazandıran sistemlerden biri de bu evler oluyor arkadaşlar. Bu tımar arazileri en temiz, en tatlı parayı size aylık getirecek nüfusunuz arttığında. Şimdi gelin gelelim ikinci para kazanma yöntemi ticaret. Ben size zaten bunu ilk videomda anlattım. Yalnız ilk videomdaki anlattığımın üzerine arkadaşlar artık belli değişiklikler bizlerle buluştu. Oyuna gelen güncelleme sayesinde çok fazla bir para kazanılıyordu. Artık aylık bir şekilde, ortalama aylık ve iki aylık bir şekilde küresel piyasa arzı çıkıyor arkadaşlar. Yani siz bir malı çok fazla satmaya başladığınızda küresel piyasa arzı ortalaması düşüyor. Yani yediye sattığınız bir ürün bir anda ikilere üçlere düşebiliyor. Şöyle yapacaksınız mantık olarak. Siz satacağınız ürünleri çeşitlendirdiğiniz zaman mesela bir tanesini satıyorsunuz, küresel piyasa arzı düştü ya, onu durduracaksınız, diğerini satacaksınız. Bir iki ay sonra tam tersini yapacaksınız. Öbürünü durdurup öbürünü satacaksınız ve bu şekilde trade'den para kazanmaya da ve yüklü bir şekilde para kazanmaya da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yani trade'deki tek farklılık bu oldu. Trade sistemini de size şöyle bir açıklayacak olursam arkadaşlar, burada atadığınız her ailenin iki elemanı mal getirirken bir elemanı da arkadaşlar town town gezip ticarete gidiyor. Bakın gördüğünüz üzere şu dayımız şu anda ticaretten dönüyor. Yani bizim buna al veya sat dediğimiz malları götürüp satıyor Veya getirip bize satıyor düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buraya kaç tane at alırsanız ona göre de zaten dört tane at almanız gerekiyor. Katır almanız gerekiyor daha doğrusu. Çünkü bunlar atlarla beraber hem daha hızlı hareket ediyorlar hem de daha fazla mal satıyorlar. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Her bir aile bir kişisi trade'e giderken şehrin uzak noktalarında trade yerleri var. Bakın haritanın sonlarında bu şekilde ticaret noktaları var. Buradaki dayımız çıkıyor, gidiyor ticaret noktasına, geliyor, ya sizden mal alıyor ya sizden mal satıyor. Artık ne emrettiyseniz. Yani sizin aslında trade route açmanıza ekstra gerek yok arkadaşlar. Buraya koyduğunuz elemanlar da size belli bir para getiriyorlar. Ama trade route açtığınızda da oyunun kendi yapay zekası buraya gelip sizden bu malı almaya başlıyor. Olay tamamen bu. Trade sisteminde de tekrar üzerinden geçecek olursam şurada görmüş olduğunuz rakam elinizde olması gereken rakam arkadaşlar. Bakın ben yüz beş taş benim elimde bulunsun dediğim için hiçbir şekilde burada satış yapmayacak. Ama ben bunu ne zaman ki işte şuradan ithal et dersem mesela şöyle yüz yirmi yaparsam bana on beş taş getirecek. Ama ihraç et dersem arkadaşlar bunu da mesela desem ki elimde otuz tane kalsın, otuz tanenin üzeri olan yetmiş beş taneyi arkadaşlar ihraç edecek. yetmiş beş taş satacak, otuz tane elimizde kalacak. Yani buraya satacağınız rakamı girmiyorsunuz. Hepsini satsın istiyorsanız sıfır yazıyorsunuz. Bütün bu taşların hepsini satmış oluyorsunuz veya ürettiğiniz malların hepsini satmış oluyorsunuz ki bakın ben kiremitten yürüyordum. Kiremitten yirmi, yirmi tane dedim elimde kalsın. Geri kalanını sat, zaten hayvan gibi de kiremitim var. Ee, aynı zamanda bir de buraya şey de açtık tabi. Trade route da açtık. Trade'ci dayı da burada böyle ince ince tatlı tatlı geliyor bizden mal almaya. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Trade'i çok fazla yaptığınızda daha önce bir bug yayınlamıştım. Hatırlıyorsanız trade merkezinin önünde duruyordu. Ya onda trade center'ınızın sayısını ikiye çıkartın veyahut da trade center'ınızın yerini değiştirin. Bu şekilde yaptığınızda o bug'ı da düzeltiyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Evet sevgili dostlar, bir diğer para kazanma yöntemi zaten ilk videomda da bahsetmiştim. Burada sizin haydut kamplarına saldırmanız. Siz bu haydut kamplarına saldırı yaptığınızda arkadaşlar size ufak bir birlik gönderiyor. Önce onu kesiyorsunuz. Daha sonra da kampı ele geçir dediğinizde burada sizin karşınıza bir ekran geliyor. Bu ekranla beraber arkadaşlar bu kampta ne yapacağınıza karar veriyorsunuz. Kaynakları en yakın kasabaya gönder dediğinizde sizin şehrinizin, town'unuzun bölgesel zenginliğini ekliyor. Artık benim hazineme ait dediğinizde de sizin hazinenize ekliyor bu parayı arkadaşlar. Bakın hazineye kaydedildi yüz kırk yedi veya yakındaki bir town'a gönderecekti gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada mesela en kasabaya gönder dedim. Bu sefer de kasabaya gönderdi. Regional Wealth mesela şuraya göndermiş. En son aldığımız bu bölgeye göndermiş. Bu bölgedeki bölgesel zenginliğimiz de artıyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sistem bu şekilde, para kazanma tamamen böyle işliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bonus olarak size anlatacağım. İki şehir arasında nasıl değiş tokuş yapacaksınız? Evet, değiş tokuş sistemi var. Yani siz iki town'unuz arasında herhangi bir ticaret yapamıyorsunuz. Sadece değiş tokuş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için de kaynak alanı inşa etmeniz gerekiyor. Bakın bir kaynak alanı buraya inşa ediyorsunuz. Diğerini de öbür tarafa inşa edebilirsiniz. Ben buradan demişim ki dolgulu zırhı gönder. Cünüpland'dan Cünüpland beleşe dolgulu zırh gönder, demir cevheri getir demişim. Ve şu anda buradaki mesela çalışanlarımız ne yapıyor? Bakın taşıma yapıyor. Bakalım. Gitti mal almaya gitti. Şu nerede bir dakika? Şu da bu da mal almaya gelmiş. Bakın demir cevheri alıyor.
Demir cevheri taşıyor, buraya getiriyor. Ya buradan mal alıyor, öbürüne götürüyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli bu mallarınız arasında değiş tokuş yapıyor iki şehrinizin arasında. Siz de bu şekilde bu kaynak alanından inşa ederek, şöyle kaynak alanı diye geçiyor. Kaynak alanından inşa ederek arkadaşlar bu değiş tokuş yapabilirsiniz. Ki buralara zaten hayvan aldığınızda, katır aldığınızda daha fazla mal taşıyorlar. Daha fazla değiş tokuş yapıyorsunuz. Değiş tokuş hızınız artıyor. Böylelikle bunlardan birkaç tane yaparak farklı farklı itemleri alıp verebilirsiniz. Ben mesela burada zengin demir cevheri olduğu için dolgulu zırh ve oraya kiremit gönderiyorum. Kiremiti de bunlar satıp ekstra bir para kazansın diye böyle bir şey yapıyorum. Neden yaptığımda sorarsanız. Bakın zengin demir rezervi var ve zengin demir rezervinden bize demir gönderiyorlar. Biz de onlara zırh gönderiyoruz gibi bir sistem oluyor arkadaşlar. Kesinlikle başarılı. Aynı zamanda bu mekanınızda olan zaten çeşitli demir rezervlerini eğer zengin bile değilse, mesela örnek veriyorum bu kil rezervi var ve siz bir upgrade point aldıktan sonra iki upgrade point sonra derin madenciliği açabilirsiniz. Derin madenciliği açtığınızda kil rezerviniz de zengin rezerve dönüşüyor. Derin bir madencilik yapıyorsunuz. Aynı şekilde demir ve taş rezerviniz de zengine dönüşür arkadaşlar bu yolla. O bilgiyi de size vermiş olayım. Oyunda şu anda para kazanmak için yapmanız gerekenler bunlar arkadaşlar. İki tane para kasası var aslında, yani çeşidi demeyelim, kasası. Biri bölgesel zenginlik, birisi de hazine. Bunları doğru orantılı kullanmanız lazım ki sizin oyunda gelişip ilerleyip daha çok ordulara hükmedebilmeniz için. Öncesinde bu rehberi hazırladım. Çünkü asker rehberini hazırlamayı düşünüyordum ama bu para konusuna bir çözüm getirmem gerekiyordu. Para konusunu tam olarak anladıysanız arkadaşlar, bundan sonraki rehberimizde askerler, savaşlar ve taktikler üzerine olacak. Askerlerimizi nasıl yetiştireceğimiz, nasıl üzerlerine giydireceğimiz gibi detayları da anlatan bir rehberle de sizlerle beraber olacağım sevgili dostlar. O vakit beğendiyseniz tekrar ediyorum, like atmayı unutmayalım. Beğeniler bizim için çok önemli videolarımızın öne çıkması için. Abone olmayı unutmayalım. Diğer rehberleri de videonun sonuna bırakıyorum. Zaten bunları da bir oynatma listesi haline getirdim arkadaşlar. Buradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Bol Manor Lords'lu günler diliyorum. Bye kekeçüler.